Değerli köydaşlarım, eski zamanda bundan otuz sene öncesi şu gevenleri böyle küsküyle sökerdik. Sonra bunları böyle dallarını yakardık, işte bu dikenli yerlerini. Taşların üzerine döverdik. Artık keserle, baltayla neyse saplarını bir güzelce ezerdik. Sonra onları şöyle onar santim onar santim keser diderdik. Kışın hayvanlarımızı yedirirdik. Kışların çok ağır geçtiği yıllarda hayvanların yiyeceklerine katkı sağlardık. Ve bu gevenler çok yağlı bir yapıya sahipler. Hayvanların güçlü durmalarına da yardımcı olurdu. Şimdi bunları el değmeye değmeye çok güzel tam sökülmelik hale gelmişler. Ama bunlara ihtiyaç duyulur hale gelmemiş. Eskiden koca köyde iki yüz üç yüz tane hayvan olurdu. Şimdi koca köyde üç dört kişide dört yüz beş yüz tane hayvan var. Haliyle arazi o üç dört kişiye rahat rahat yetiyor. Ve bunlara da ihtiyaç kalmıyor. Yeni nesil bunları bilmez. Ama bilmelerinde fayda var. Ve dağa tırmanmaya devam ediyoruz.